Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ee, ben yine Tekom kanalıyla sizin karşınızdayım. Bugün sizlere kullanmanız gereken sekiz tane program tanıtacağım. Bu programlar ne işe yarıyor desiniz. Bu programlar çok işinize yarayacaktır. Bu programlar sayesinde siz e, videonuzu düzenleyebileceksiniz, slide gösterişler verebileceksiniz vesaire. Yani istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz ve e, eğer YouTube'a yeni başladıysanız veya hangi bir platforma e, video atmak istiyorsanız, onun üzerine düzenlemeler yapmak istiyorsanız bu programlar sayesinde siz onların hepsini yapabileceksiniz ve istediğiniz her şeyi edebileceksiniz. Şimdi lafı uzatmadan geçelim e, ilk programımıza. Bu program audio editör programıdır. Bu program sayesinde siz sesinizi veya bir müzik kullanmanız gerekiyorsa o müziği işte bölebilirsiniz, e, yapıştırabilirsiniz veya formatını değiştirebilirsiniz. Yani e, müzik üzerinde yapabileceğiniz her şeyi yapabileceksiniz bu program sayesinde. Eğer isterseniz programların nasıl çalıştığını da size gösterebilirim. Yani basit bir şekilde e, çalıştırabilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İkinci programımız ise e, herkesin tanıdığı, bildiği popüler bir program, CapCut programı. Bu program sayesinde siz videolarınızda istediğiniz tarzda e, videoları yapabilirsiniz. E, bu program sayesinde siz hem de e, YouTube'a short pro, e, videolarda gönderebilirsiniz, e, yapabilirsiniz. Bir video e, açalım buradan. Evet, bu videoya e, bakın, e, düzenleye bastığınız halde bölebilirsiniz, hızını değiştirebilirsiniz, ses düzeyini e, ayarlayabilirsiniz, arka planı kaldırabilirsiniz, sesi çıkarabilirsiniz, kesebilirsiniz, filtreler ekleyebilirsiniz, e, işte sabitleyebilirsiniz, üzerini bir başka bir e, fotoğraf veya video e, bindirebilirsiniz, ters çevirebilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani burada istediğiniz her şey var ve e, metin ekleye giriyoruz ve buradan e, isterseniz metin ekleyebilirsiniz veya otomatik altyazı ekleyebilirsiniz. Buna ait de bir video seçmişim. Kanalımda bulunuyor. Yani isterseniz altyazı nasıl eklenir e, onu da göstermişim sizlere. Videomun içinden gidip bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. E, sonra ise e, yine e, bu programı da nasıl çalıştığını, bu programla neler yapabileceğinizi gösterebilirim. Sizin için yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer üçüncü bir e, programımıza. Bu program inshot programı. Bu program da çok tanınmış bir program. Bu programı açıyoruz ve buradan isterseniz kolaj düzenlemeler yapabilirsiniz. Yani fotoğraflarınızı birleştirip veya kesebilirsiniz veya fotoğraflardan video düzeltebilirsiniz. Yani bu da çok iyi bir program. Ve üçüncü programımız ise YouTube için kapak fotoğraflar, daha doğrusu kapak fotoğraflar düzenleyebilirsiniz. Yani istediğiniz bir resmin üzerine e, yazmalar, onun formatını değiştirebilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yapıp kapak fotoğrafı oluşturabilirsiniz. Yine bunun da nasıl çalıştığını öğrenmek isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ve beşinci daha doğrusu bu program sesler için, müzikler içindir. Yani bununla da yine e, istediğiniz parçayı kesebilirsiniz veya üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yine e, audio üzerinde yapabilirsiniz. Altıncı programımız PicsArt programı. Bu program sayesinde siz her şeyi yapabilirsiniz. PicsArt programı çok iyi bir program. Yani bunun işte mesela bu fotonu açalım. Bunun üzerinde yani her şeyi yapabilirsiniz. Yani sınırını ayarlayabilirsiniz. Fırçalarla değiştirebilirsiniz. Hatta ya yazılanları bile değiştirebilirsiniz. Üzerine fotoğraf ekleyebilirsiniz, metin ekleyebilirsiniz, kesebilirsiniz, efektleri verebilirsiniz. Yine bunun da nasıl çalıştığını, bu e, tab gösterilerin nasıl çalıştığını eğer bilmek isterseniz yine bana yorumlarda belirterek e, ben de o video çekerim. E, yani istediğiniz her şeyi yine bununla yapabilirsiniz. Mesela çerçeveler düzenleyebilirsiniz fotoğrafın kenarlarına ve yine kılavuzlar işleyebilirsiniz veya bir boş arka plan e, götürüp onun üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Onun üzerine başka bir şeyler ekleyebilirsiniz. Ve yedinci programımız ise Intro Maker. Bu program sayesinde siz e, YouTube için slide gösteriler yapabilirsiniz. Ben daha önceden yapmıştım. Evet arkadaşlar, yani intro yapabilirsiniz. Eğer bir e, YouTube programı düzenliyorsanız, yani bu YouTube için çok önemli. Mesela videonuz bittiğinden sonra bildirimleri aç, e, kanala abone ol ve diğer şeyler yazabilirsiniz veya girişte şeyler yapabilirsiniz. Yani güzel introlar yapabilirsiniz burada. Mesela game için var veya romantika için var. Yani hangi tarzda video çekiyorsanız o tarzda sizin için hazır logolu e, introlar var ve bunun da yine premium sürümü de var. Yani premiumda olup katılabilirsiniz veya daha güzellerini buradan elde edebilirsiniz. E, ve sonuncu programımız ise sekizinci programımız. Bu da yine kapak fotoğrafı için, yani YouTube için kapak fotoğrafları düzenleyebilirsiniz. Yani burada dörtgen e, şeklinde veya üçgen e, şeklinde yapabilirsiniz. Yani burada istediğiniz her bir şey var. Yani mesela büyük YouTuber'lerin bile çalıştırdığı bir program bu program. Yani çok iyi bir program. E, yani buradan eğer videonuza kapak fotoğraf düzeltmek istiyorsanız buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunu da nasıl çalıştığını, nasıl kullanabilirsiniz onu öğretmek için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz her şeyi belirtebilirsiniz. Ben de o tarzda videolar çekerim.